Selamün aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi sizin üzerinize olsun. Neden Yasin-i Şerif? Neden çoğu paylaşımlarımızda Yasin Süresi ile alakalı paylaşıyoruz? Neden isteklerimizi karşılamada evvela Sure-i Yasin'i tavsiye ediyoruz? Bunun sebebini sizlere açıklamaya çalışacağım. Fakat en önemli hususları ise sohbetimin sonlarına doğru izah edeceğim. Sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Dualarımızın kabul olması için, istek ve arzularımızın yerine gelmesi için öyle sırlı tarafları var ki, sohbetimizi dinleyenler tamamını öğrensin diye sohbetimizin başında söylemeyeceğim, sohbetimin içerisine serpiştireceğim. Şunu söyleyebilirim ki, bu sohbetimizi sakin bir şekilde birkaç defa dinleyip tam manasıyla anlayanların duaları asla reddolmaz. Şöyle söyleyenler oluyor: hocam ben dua ettim ama kabul olunmadı. Bütün şartlarına uydum, kabul olunmadı. Siz asla reddolmaz demiştiniz. Bunun hikmeti nedir diye soran olursa bunu detaylı bir şekilde bir sonraki sohbetlerimin içerisinde açıklamaya çalışacağım. Çünkü bu sohbetimiz biraz uzun sürecek. Sohbetimizin tamamı sahih kaynaklardan alınmıştır. Tamamının kaynağı şu, şu diye söylemeyeceğim çünkü sohbetimiz bayağı uzayacak o zaman. Neden Yasin-i Şerif? Neden Sure-i Yasin? Neden Yasin Süresi? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alih şöyle buyurmuştur. Aç olan okumakla onun nuru, kerameti ve manevi bereketiyle doyar. Çıplak olan okur ise, yani elbiseye ihtiyacı olan okur ise Allahu Teala Yasin-i Şerif hürmetine onu elbiseye kavuşturur. Bekar olan okur ise Allahu Teala onu hayırlı ve mübarek bir şekilde evlendirir. Korkan okur ise korkmaz olur. Mahzun, yani üzüntülü olan, gamlı ve kederli olan, stresli olan, yani panik atağı bulunan okur ise sürur bulur, sevinçli olur, bu sıkıntılarından kurtulur. Misafir okur ise gurbetten kurtulur.
Bir şeyi kaybolan okur ise kaybolan şeyine kavuşur. Hasta okur ise şifaya kavuşur. Ölü üzerine okunur ise azabı hafifler. Susayan okur ise susuzluktan kurtulur buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Mesela en sonuncusunu tekrar izah etmeye çalışacak olursak, susayan okur ise, nasıl susayan? Bizim bildiğimiz suya susayan veyahut da kalpleri nur-u ilahiye susayan insan okur ise suya kavuşur. Yani nura kavuşur demektir. Yasin-i Şerif ile alakalı Yasin-i Şerif ile alakalı hadis-i şerifleri hızlıca okuyarak üstünden geçeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yasin süresi Kur'an'ın kalbidir. Ahiret diyarını arzu ederek onu okuyan herhangi bir kimse mutlaka bağışlanır. O halde bu sureyi ölüleriniz üzerine okuyunuz. Şüphesiz ki her şey için bir kalp vardır. Kuranı Kerim'in kalbi de Yasin suresidir. Kim de Yasin suresini okur ise Allahu Teala o kimseye bu sureyi okuduğu için on defa Kuranı Kerim'i okuyan sevabını verir. Kim her gece Yasin suresini okumaya devam ederse, sonra da bu hal üzereyken ölürse şehit olarak ölür. Kim geceleyin Yasin suresini okursa bağışlanmış olarak sabahlar. Bazıları şimdi bağışlanmak bağışlanmak diye hadis-i şerifleri sıralayınca ya başka esrarını anlatacaktı, bunu zaten biliyoruz diye sohbetimizi yarıda kesmek isteyecekler. Muhterem din kardeşlerim, bizim esas problemimiz günahlarımızdır. Allahu Teala günahlarımızı affederse belaları da sıkıntıları da üzerimizden kaldırır. Bunu önceki sohbetlerimizde anlatmıştık. Devam edelim şimdi hadis-i şerifleri okumaya. Şüphesiz ki her şey için bir kalp vardır. Kuranı Kerim'in kalbi de Yasin suresidir. Kim de Yasin suresini Allahu Teala'nın rızasını murad ederek okursa bağışlanır ve ona sevap olarak yirmi iki defa Kuranı Kerim'i okumuş gibi sevap verilir. Herhangi bir mümine ölüm meleği indiğinde, geldiğinde onun yanında Yasin süresi okunursa her bir harfe karşılık on melek iner ki onun önünde saf halinde ayakta dururlar. Öldüğünde namazını kılarlar, onun için istiğfarda bulunurlar, yıkanmasına şahit olurlar ve cenazesini takip ederler. Namazını kılarlar, defnedilmesine şahit olurlar ve herhangi bir Müslüman sekerat-ı mevt halindeyken, yani ölüm sarhoşluğundayken Yasin suresini okursa Rıdvan, cennetten bir şerbet getirip ona sunmadıkça ölüm meleği onun ruhunu almaz ve yatağında olduğu halde o şerbeti içer. Sonra ruhu alınır, böylece suya kanmış bir halde kabrinde bekler. Cennete girinceye kadar hiçbir peygamberin aleyhissalatu vesselam havzuna muhtaç olmadan suya kanmış olarak bulunur. Her kim Yasin suresini okursa bu o kimse için yirmi nafile hac sevabına denk gelir. Kim de Yasin suresini dinlerse o kimseye Allah yolunda bin dinar sadaka vermişçesine sevap vardır. Kim de onu yazar ve bunun suyunu içerse onun karnına bin deva yani şifa ve bin nur, bin bereket ve bin rahmet girer ve de ondan her türlü hastalık ve hıyanet sökülüp çıkarılır. Bazıları söylüyorlar, hocam Kuranı Kerim'i ve bazı duaları yazıp suyunu içmek hakkında delilin var mı diye. İşte bu hadis-i şerif delil olarak da kullanılabilir. Yine hadis-i şerifte Yasin süresi okunduğu şey içindir. Yani hangi niyet üzere okunur ise o niyetin tahakkukuna, o niyetin gerçekleşmesine sebep olur. Kim Yasin suresini اِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ ayetine kadar okur ve sonra da dua ederse duası kabul olunur. Bu husus tecrübe edilmiştir. Yasin-i Şerif hakkında o kadar çok hadis-i şerif vardır ki bir iki saatte bunu anlatmak mümkün değildir. Ehli havastan yani Allah dostlarından bazısı şöyle buyurdu. Şüphesiz Kuranı Kerim'in kalbi Yasin suresidir. Gecelerin kalbi ise seher vaktidir. Seher vakti ilahi tecellilerin hasıl olduğu vakittir. İnsanın kalbi ise malumdur. Kim seher vaktinde ister namazda isterse namazının haricinde Yasin suresini okursa üç kalbi aynı zamanda bir araya getirmiş olur ki Allahu Teala bu kimsenin duasını kabul eder. Üç kalp nedir? Yasin-i Şerif, seher vakti ve insanın kalbi. Buradan da şunu anlıyoruz. Bir hacetimizin olması, yerine gelmesi, gerçekleşmesi için gece yarısında kalkıyoruz, kalp bir. Yasin-i Şerif'i okumaya başlıyoruz, kalp iki. Okurken de Yasin-i Şerif'i düşünüyoruz. Yasin-i Şerif'ten başka hiçbir şey aklımızda yok. İşte o zaman üç tane kalp bir araya gelmiş oluyor. Fakat aklımızda değişik değişik şeyler olur. Kalbimizi meşgul ederse o zaman üçüncü kalp olmamış olur. O zaman da dualarımızın kabulü mümkün olmayabilir. En doğrusunu Allahu Teala bilir. Et-Dürrün Nazım isimli kitapta şöyle geçiyor. Her kim Yasin suresini gül suyu ve zaferan ile yedi defa yazıp sonra da onun suyundan her gün bir defa olmak üzere arka arkaya yedi gün içerse işittiği şeyleri koruyup unutmaz. Kendisiyle tartışan kimseye galip gelir ve insanların gözünde büyük görünüp heybetli olur diye yazıyor. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, Yasin suresinin en büyük esrarı insanların günahlarının affolmasına sebep olmasıdır. İçinde İsmi Azam gizlidir. Yani bütün isteklerin kabulüne sebep olan isim gizlidir. Yasin-i Şerif'i okuyanların günahları affolunduğu için Allahu Teala da onun üzerinde ne kadar sıkıntı varsa kaldırıyor ve dileklerini, isteklerini yerine getiriyor, ona ihsan buyuruyor. Yasin suresinin hatmi kırk birdir. kırk bir adet okunduğunda Yasin-i Şerif'i hatmetmiş oluruz. Yani küçük hatmi. Bunun büyük hatmi ise yüz yirmi üç adettir. Yasin-i Şerif'i yüz yirmi üç defa okuyanların istekleri muhakkak ihsan olunur. yüz yirmi üç defa okumak tabii ki biraz zor gelir insanlara. Yasin-i Şerif'i bir oturuşta yüz yirmi üç defa okumak mümkün değildir. Hiç yerinden kalkmadan bir insan okumaya çalışsa yirmi saatin üzerinde bir zaman tutar. Çok hızlı okuyanlar için tabii ki bu da. Fakat Allah dostları bir usul tarif etmişlerdir. Bir oturuşta yüz yirmi üç defa Yasin-i Şerif okumuş gibi esrar-ı ilahi tahakkuk ediyor. Bunu da bir sonraki sohbetimde izah etmeye çalışacağım. Çünkü sohbetlerimiz uzun olunca vatandaşlarımız dinlemiyor. Bir dakika, iki dakika dinliyorlar zaten. Geri kalanlarını ise dinlemiyorlar nedense.
Bu sebepten dolayı diğer sohbetlerimizde Yasin-i Şerif'in detaylarını izah etmeye çalışacağım. Neden Yasin-i Şerif'le paylaşımlarımız daha fazla? Neden her dertli olana Yasin-i Şerif'i tavsiye ediyoruz? Okuduğumuz hadis-i şeriflerden anlamış olmalısınız. Eğer bana şu soruyu sorarsanız, hocam siz istek ve arzularınızın karşılanması, yerine gelmesi hususunda hangi usulü okuyorsunuz, hangi duayı okuyorsunuz diye sorarsanız ben size şunu söylerim. Her türlü arzu ve isteğimi Yasin-i Şerif suresiyle elde ettim. Muhterem din kardeşlerim, bu bilgilerden diğer insanların istifade edebilmesi için kanalımıza abone olmanızı, paylaşımlarımızı beğenmenizi ve diğer insanlara kanalımızı tavsiye etmenizi rica ederiz. Bu sebeple sizler de diğer insanlara bir şeyler öğretmiş olursunuz, öğretilmesine vesile olmuş olursunuz ve bu sebeple de sevaba girersiniz. Tavsiye ettiğiniz insanlar mesela Yasin-i Şerif okudukça size de onun okuduğu kadar Yasin-i Şerif'in sevabı yazılır.
Allahu Teala'ya emanet olunuz.